Efendim.
Hakimler ve Savcılar Kurulumuzun değerli başkanı, çok değerli bakan yardımcılarım, bakanlığımızın çok değerli yöneticileri, değerli çalışma arkadaşlarım, Erzurum Büyükşehirimizin çok değerli belediye başkanı, değerli başsavcım, değerli basın mensupları, çok değerli konuklar, hepinizi ben de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız için adli süreçte onlara sahip çıkılabilmesi amacıyla çok önemli bir uygulamayı, Çocuk Adalet Merkezi'nin yapılanmasının ilk adımını atmak üzere bir arada bulunuyoruz. Bugün çok önemli bir uygulamanın Türkiye'de ve dünyada öncülüğünü yapmak için bir arada olmanın mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz. Çocuk hak ve özgürlükleri genel anlamda insan hakları kavramının ayrılmaz bir parçasıdır. Anayasamız da nitekim kırk birinci maddesinde devlet her türlü istismara ve şiddete karşı çocukları koruyucu tedbirleri alır demek suretiyle çocukların korunması gerekliliğini açıkça vurgu yapmıştır. Sosyal hukuk devleti olmanın gereği de hiç şüphesiz adli süreçte çocuk haklarının gözetilmesi ve çocuklara yönelik koruyucu, destekleyici tedbirlerin alınmasını zorunlu kılmaktadır. Zira çocuklar yaşları, fiziksel ve ruhsal durumları sebebiyle suçtan daha fazla etkilenmekte ve korunmaları için tedbirlerin gecikmeksizin alınması zaruret halini oluşturmaktadır. İşte bu nedenle bildiğiniz gibi Yargı Reformu Strateji Belgemizde çocuk adalet sisteminin onarıcı adalet yaklaşımıyla yeniden yapılandırılması ve mağdur odaklı bir yaklaşımın benimsenmesi somut bir hedef olarak karşımıza aldık, somut bir hedef olarak belirledik. Yine yakın zamanda Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan İnsan Hakları Eylem Planı'nda da bu konuda yeni bir takım hedeflere yer verdik. Başta çocuklar olmak üzere suçtan etkilenen tüm kırılgan suç mağdurlarına hizmet sunan adli destek ve mağdur hizmetleri müdürlükleri ile adli görüşme odalarının yaygınlaştırılması, aile ve çocuk mahkemelerinin müstakil bir kampüs içerisinde bulunacağı yeni bir adli mimarinin hazırlanması, Çocuk mahkemelerindeki duruşma salonlarının çocuk dostu olarak yine dizayn edilmesi. Tedbir odaklı duruşmalara hakim ve avukatların cübbe giymeksizin katılması. Bazı ağır suçlar hariç olmak üzere on beş yaşın altındaki çocukların ilk defa işledikleri fiillerin soruşturmaya konu edilmemesi ve bu yönde çocuklara özgü koruma mekanizmalarının geliştirilmesi. Çocuklar hakkındaki davalar ile istinaf ve temyiz incelemelerinin öncelikli olarak ele alınması. Bu ve benzeri hedefler İnsan Hakları Eylem Planı'nda önemli hedeflerimizden bazılarıydı. Ve mesele çocuk olunca bu çalışmaları en kısa zamanda tamamlamak hepimizin toplum olarak ödevi ve bu konuda çalışmalarımıza yoğun bir şekilde hız verdik. En kısa zamanda bu hedefleri gerçekleştireceğiz. Çok değerli Hazirun, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetlerimizin çocuğun korumasına yönelik çok önemli mevzuat ve önemli uygulamalar, adımlar attığını hepimiz çok yakinen biliyoruz. beş bin üç yüz doksan beş sayılı Çocuk Koruma Kanunu'nda bu anlamda niteliği itibariyle onarıcı adalet kapsamında önemli yenilikler getiren çok önemli düzenlemeler ihtiva eden bir kanundur. Çocuğun bir suçu işlediği değil, bir suça sürüklendiğini kabul eden bir yaklaşım vardır. Bu bir çocuktur ve burada da az önce de gördüğümüz adliyede, adliyenin içerisine polislerin, hakim, savcıların o cübbeli koca koca o e, adliyenin ağır o psikolojisinin çocuğun ruhuna yansımamasına yönelik bir yaklaşım için bugün bir aradayız. Yani çocuk bir vesileyle eğer adliye yolu düşecekse de bir tarafta boşama davaları, bir tarafta ağır ceza mahkemeleri, bir tarafta başka yargılamaların, tanıkların içerisinde o travmayı yaşamasın istiyoruz. İşte burada Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımıza hasreten teşekkür ediyorum. Bu vizyona uygun bir şekilde destek vermek üzere her türlü imkanlarını seferber ettiler. Çocuğun travma yaşamadan ve bir daha suça bulaşmasını önlemek amacıyla önemli bir yaklaşım ortaya koyuyoruz. Zaten asıl olan suçun işlendikten sonra verilecek ceza değil. Asıl olan o suçun hiç işlenmemesidir. Bizim anlayışımızda da, hukuk felsefemizde de bir kişi suç işlesin de en ağır cezayı alsın değil. Asıl olan ve asıl yapılması gereken o suçun hiç işlenmemesidir. O kadının hiç şiddete bulaşmamasıdır. Maruz kalmamasıdır. O çocuğun hiç suça sürüklenmemesidir. Eğer bunu yapabiliyorsak asıl olarak başarmışız demektir. Yoksa çocuk suç işlemiş, Ceza, baklava çalmış, şu kadar ceza ver. O çocuk niçin bu yola tevessül etmiş? Niçin spor yapmıyor? Niçin başka bir takım kitap, kütüphaneye gitmiyor da buna tevessül etmiş? Bizim bunlara yoğunlaşmamız lazım. Bizim bunlara kafa yormamız ve o çocuğun elinden tutmamız lazım toplum olarak. İşte bizim insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla bu yapmaya çalıştığımız eylem planları ve reformların özünde de bu vardır. Elbette suç işlenince cezasız kalacak değil. En ağır ceza, ceza neyse, müeyyidesi elbette verilecektir. Ama biz istiyoruz ki bir kadına bir fiske dahi vurulmasın. Bir çocuk asla ama asla bir suça tevessül etmesin. Asıl olan suça giden yolları ortadan kaldırmaktır. Bu konuda da toplumun her kesimine bir duyarlılık, bu bir hassasiyet düşmektedir. Üçüncü sayfa haberlerinde aile mefhumunu, kadını adeta tüm topluma deşifre edecek şekilde D N A'larını açıklayarak komşudan D N A çıkmış, çocuk başkasındanmış, bilmem karısı şu yaparken işte bacanağı bilmem ne olmuş gibi aileyi toplumun asla tasvip edemeyeceği değerleri magazin uğruna, reyting uğruna aileyi ve kadını malzeme edenleri en ağır şekilde şiddetle kınıyorum. Kadın, aile ve çocuk reyting uğruna, magazin uğruna feda edilebilecek bir konu değildir. Onlar korunması gereken en kutsal değerlerdir. Buradan da, medyadan da, hukuktan da, yargıdan da, kolluktan da, her alanda toplumun bu konuda ödevleri vardır. Hep birlikte bu ödevleri yerine getirmek bir toplum olarak hepimizin ortak sorumluluğudur. İşte bu çerçevede cezalandırıcı adaletten öte onarıcı adalet yaklaşımıyla bir felsefeyi ortaya koyuyoruz. İşte bu yaklaşımla suça konu eyleme değil, çocuğa odaklanalım. Çocuklar uzman pedagoglardan yardım alsın. Çocuğun ilgi alanları tespit edilerek bu yönde yükümlülükler içeren tedbirler belirlensin. Bu tedbirler hakkıyla uygulansın. Bu iş ve işlemler çocuk dostu merkezlerde icra edilsin. Çocuk yargılandığını değil, devletin kendisini suçtan uzak tutmak için seferber olduğunu hissetsin. Evet, ben bir hata işledim. Ben buradan bir daha uğraşmayayım, buna bulaşmayayım diye Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız, emniyetimiz, savcımız, polisimiz, psikoloğumuz, adli destek birimimiz, bütün devlet seferber olmuş ya. Ben bir daha bu hatayı işlemeyeyim, yolu bir daha buraya düşmesin duygusunu verelim o çocuğa. Ve o çocuk kütüphaneye gitsin, bir daha adliye yolu düşmesin.
Kitap okusun, bilgisayarla, teknolojik imkanlarla bir bilim adamı olsun, çevreye faydalı, ailesine faydalı bir birey olsun diye bu olaya bu şekilde yaklaşıyoruz. Asıl olan cezaevi, hadi geldin, vur kelepçeyi, çocuğu ıslah evine, çocuk cezaevine at. En kolayı bu. Biz o çocuğu topluma nasıl kazandırırız, bir daha nasıl suç işletmeyiz toplum olarak? Bugün baktığımız, yaklaştığımız felsefe budur. Yaklaşım budur, ana gayemiz budur. Bunu da sadece elbette yargı yapamaz. Toplumun her kesim, işte bugün sivil toplum, belediye, e, yerel yönetim hep birlikte, o yüzden bu farkındalığı ortaya koymaya çalışıyoruz. Ve suçla temas eden çocuk, hakim, savcı, pedagogları bir abi, abla gibi görsün. Bu yargılandığını değil, kendisine yardımcı olunduğunu bu psikoloji hissetsin istiyoruz. Ve bu önemli karar için Erzurum Büyükşehir Belediye'mize, meclis üyelerimize, Erzurum'a çok teşekkür ediyorum. Duamız odur ki bu Çocuk Adalet Merkezi'nin kapısından bir çocuk dahi girmesin. Buna ihtiyaç olmasın. Erzurum'da, Türkiye'de hiçbir yerde bir çocuk bu adliyenin kapısından girmesin. Ama girdiğinde de, suça sürüklendiğinde de bu anlamda kendisine bu dediğim felsefeyle, yaklaşımla yaklaşılacak bir kapıdan içeri girsin. Onun için çalışıyoruz, çabalıyoruz ve bunun çok önemli meyvelerini göreceğiz. Çocuk bu kapıdan girdiyse Erzurum Büyükşehir Belediye'miz onun annesi babası gibi elinden tutacak, neye ihtiyaç varsa süreci takip edecek ve o çocuğun bir daha suça bulaşmaması için yakından takip edecek. İşte bu anlamlı yaklaşımı için ben Erzurum'a da, büyükşehirimize de hasreten emeği geçen bakanlığımızdaki arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Hükümetimizin bu konudaki hassas gruplar, kırılgan gruplara yönelik yaklaşımını tüm Türkiye yakinen biliyor. Adli destek mağdur hizmetlerine ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Haziran iki bin yirmide yine bu anlamda usul esaslarımız belirlendi ve yoğun bir çalışmaya girdik. Ve yakın zamanda adliyeden giren özellikle kırılgan gruplarda suça e, mağdur olmuş kadın, çocuk kendisini yalnız hissetmeyecek. Adalet Bakanlığı bünyesinde adliyelerde kurduğumuz adli destek müdürlüklerimiz onların yanında olacak. Artık adliyelerde kendilerini yalnız hissetmeyecek. Suça e, mağdur olmuş kadınlar, çocuklar başta olmak üzere. Ve bu uygulamayla Çocuk Mahkemesi, Cumhuriyet Başsavcılığı, Soruşturma Bürosu ve Savcıları, Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Müdürlüğü, Adli Görüşme Odaları, Çocuk Polisi, Çocuk Müdafi avukatlarını bir araya getiriyoruz ve bu çatı altında yine birlikte bu işlemlerin icrasını hedefliyoruz.
Değerli Hazirun, eylem planımızda, insan hakları eylem planımızın öngördüğü şekilde de yine Çocuk Mahkemesi duruşma salonunu çocuk dostu olarak tasarlıyoruz. Hakim ve avukatların duruşmalarda cübbe giymemesi gibi yeniliklere yer veriyoruz. Ve bu merkezde yine barolarla, üniversitelerle de ortak işbirliğini yine sürdüreceğiz. Klinik uygulamalar için onlara da her türlü desteği vereceğiz. Bu çalışmalar için de ayrıca Erzurum yine başsavcılığımıza da, başsavcımıza da teşekkür ediyorum. En uygun bir şekilde bu hizmetin ifa edileceğine inanıyoruz. Ve çocuk dostu usullerle çocuklara adli destek hizmetlerini onları yıpratmadan e, sürdürmeyi, e, koruyarak e, sürdürmeyi, çocuğun üstün yararını koruyarak bu faaliyetleri icra etmeyi hedefliyoruz. Çok değerli Hazirun, tüm bunların ana merkezi İnsan Hakları Eylem Planı çerçevesinde ortaya konmuştur. Ve Cumhurbaşkanımız tarafından da açıklanan bu belge her gün adım adım uygulanacaktır. Bugün bu anlamda bunun somut adımlarını hep birlikte görüyoruz. Ve bizim için ne olursa olsun, her ne olursa olsun insan hakkını geliştirmeyi, özgürlükleri ve demokrasiyi geliştirmeyi sürdüreceğiz. Bu konuda asla ama asla taviz vermeyeceğiz. Çünkü özgür birey, güçlü toplum, daha demokratik bir Türkiye, seksen üç milyon vatandaşımızın hak ettiği bir Türkiye'dir. Bu konudaki hedeflerimizi de hiçbir farklı olumsuz düşünceye kapılmadan daha güçlü bir reform iradesiyle sürdürmeye kararlıyız. Bizim ülkemizin en büyük sermayesi çocuklarımız, geleceğimiz. Ve işte bugün bu anlamdaki e, önemli e, adımla ailenin de korunmasına yönelik çok önemli bir yaklaşımı ortaya koyuyoruz. Çocuğun üstün yararını gözetecek olan da ailenin kendisidir. İşte bu yüzden aile toplumun temel taşıdır. İster kadın ister erkek olsun her birey aile ortamında yetişir. Çocuk sevgi ve merhametin kalesi olan ailede yetişir. Aile toplumun nüvesi, kilit taşı ve mayasıdır. Bizim inancımız, kültürümüz aileyi bu şekilde değerlendirmektedir. Güçlü bir ülke, güçlü bir millet, huzurlu bir toplum olabilmenin ön şartı güçlü bir aile yapısına sahip olmaktır. Kişilik okuldan ve toplumdan önce bildiğiniz gibi ailede oluşmakta ve karakter de yine ailede şekillenmektedir. Çocuklarımızın suç ve kötü alışkanlıklardan korunmasında da ilk siper ailedir.
Aile bağları çözülmüş, aile mefhumu ortadan kalkmış bir toplum ne kadar zengin, müreffeh olursa olsun ayakta kalması oldukça güçtür. Çocuklarımızı her türlü zararlı alışkanlıklardan, içeriklerden, ortamlardan koruyacak olan ailenin bizatihi kendisidir. Ve elbette ebeveynler olarak tüm bu mücadeleye aktif katkı vermemiz, destek vermemiz temel vazifemizdir. Ve yine çocuklarımızı korumak için çok önemli adımlar attığımız hükümet olarak yine e, hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu konuda da elbette daha da adımlar atmamız gerekir. Bu aşamada özellikle savcılarımıza, kolluğa, şönime, adli destek müdürlüklerine genel bir tavsiyede bulunmak isterim. Bir kadın şönime geldiğinde, karakola geldiğinde, adliyeye geldiğinde lütfen ama lütfen bu olayı sıradan bir olay olarak görmeyin. Öncesini, evveliyatını mutlaka titiz bir şekilde araştırın. Kanun, genelge, tüm mevzuat, teknik altyapı, personel, herkes bu konuda büyük bir teyakkuz içerisinde olması lazım. O yakınmayla gelen kadının yakınmasının feryada dönüşmemesi için her türlü gayreti göstermenizi sizlerden bekliyoruz. O yakınmanın feryada dönüşmemesi için hiçbir mazeretiniz yoktur. Bu konuda en büyük teyakkuzu göstermenizi sizlerden bekliyoruz. Şiddetin büyüğü küçüğü olmaz. O kapıya gelen kadın bir sonraki güne daha emin ve emniyet içerisinde başlamalıdır. Bunu sağlamak sizin elinizde. Bunun aması fakatı da yoktur. Her zaman ifade ettiğimiz gibi bizim temel hareket noktamız bir tek vatandaşımızın, bir tek kadının dahi şiddetle yüz yüze gelmediği vakte kadar durmadan daha fazla çalışmaya devam edeceğiz. Bu konuda da özellikle İnsan Hakları Eylem Planı'nda da çok önemli adımlar ve hedefler var. Hükümetimiz döneminde yapılan altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun, ilgili tüm mevzuatlar ve yaklaşım ortadadır. Ve İnsan Hakları Eylem Planı'nda açıklandığı üzere ısrarlı takip fiillerinin müstakil bir suç olarak düzenlenmesi, caydırıcı bir cezayla yine bu yasal düzenlemenin yapılması en kısa zamanda takip edip sonuçlandırmamız gereken bir konudur.
Ve hiçbir kadın ısrarlı takiple, gerek teknolojik dijital S M S'lerle, sosyal medyadan ya da fiziki olarak evde, çarşıda, iş yerinde, pazarda bir başkasının tacizine, ısrarlı takibine maruz kalmasını kabul edemeyiz. Bu konuda caydırıcı cezaları kanunlarımıza getirmeyi hedefliyoruz ve bu konuda en yakın zamanda netice alacağımıza yine inanıyoruz. Keza boşanmış dahi olsa bir kadına şiddet fiili işleyen kişinin cezasının ağırlaştırılması ve buna benzer diğer tüm adımlarımızı da eylem planında da ortaya koyduk. Bunlar da sınırlı değil, daha da fazlasını bu konuda yapacağız. Bir kadının dahi şiddete maruz kalmaması için yaptıklarımızın, attığımız adımların ötesinde bu adımları da kanuni düzenlemeleri de en kısa zamanda yapma hususunda her türlü çabayı ortaya koyacağız. Ve hiçbir insanımızın, kadının şiddete maruz kalmadığı, çocukların suça sürüklenmediği bir toplumu hep beraber inşa edeceğiz. Bu sadece hakim, savcı, sadece polisin, sadece ailenin de değil, sadece öğretmenlerin, okulun da değil. Hep birlikte medyasıyla, sivil toplumuyla, yerel yönetimiyle toplum olarak topyekün bu konuda mücadele ve farkındalıkla bu tür insanlık dışı fiillere karşı başarıyı hep beraber ulaştıracağız. Kadına yönelik şiddette asla ama asla tolerans tanıyamayız. Sıfır tolerans ilkesini daha güçlü bir şekilde koruyarak sürdüreceğiz. Bu konuda hangi adım, mevzuat, düzenleme gerekiyorsa bunların da yine hükümetimiz olarak yine takipçisi olacağız. Mücadelemizi bu konuda sürdüreceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken tekrar bu çalışmamızda bizlere katkıda bulunan, destekte bulunan Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımıza, tüm Büyükşehir Belediye Meclisi'ne, Erzurum'un e, o sıcak dadaş e, tüm Erzurum halkına ve Erzurum Başsavcılığımıza, adliyemize, tüm yargı mensuplarımıza, Adli Destek Mağdur Hizmetleri Müdürlüğümüze, başkanımıza ve tüm çalışanlarına ve hepinize selam, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.